Sayın Cumhurbaşkanım, biz emekçiler e, yedi yirmi dört işinin başında olan, e, yazın sıcağını, kışın gördüğün gibi soğuğunu yiyen, yıpranmaysa yıpranmanın alasını yaşayan, fakat e, hala üvey evlat muamelesi görken sekiz saat çalışan S S K'lı e, beş bin gün, biz Bağkurlular dokuz bin gün. Aslında bizim de aynı maden işçileri gibi çok yıpranmadan dolayı daha kısa zamanda emekli olmamız gerekirken e, maalesef gözden kaçan bir gerçek diye düşünüyorum. E, biliyorum ki bunun farkında değilsiniz ama siz farkında olana kadar Sayın Cumhurbaşkanım ben bu seslenişi size devam edeceğim. E, inanıyorum ki bir gün sesimizi duyacaksınız. Evet, sadece bununla da bitmiyor Cumhurbaşkanım. dokuz bin gün benim e, aldığım maaş S S K'lının aldığı maaşın neredeyse e, yarı yarıya. O alıyorsa beş bin lira S S K'lı emekli olan, ben alıyorum üç buçuk lira. Burada da yine bir üvey evlat muamelesi uyguluyoruz. Sadece emekli olmakla da iş bitmiyor. Yine emekli olduktan sonra da üreten, evet istihdamı sağlayan e, bizler, Bağkurlular yine üvey evlat muamelesi görüyoruz.